Ama ister mucize ister başka yaşanan şeyler olsun, kullar kendileri bir an karar verip tamam vazgeçiyoruz dedikleri zaman işin rengi değişir. Ama kul kendisi vazgeçmediği halde başka bir etkiyle, yani ittirerek kaktırarak sonuç alınması mümkün değil. Allah Azze ve Celle buna müsaade etmiyor. Ne fert planında ne toplum planında. Yani bir fertte bile eğer kendisi gönüllü değilse çevresinin baskısıyla onu hidayete vardırıp Allah katında makbul bir sonuç aldırmak söz konusu değil. Olsaydı Allah'ın Resulü bunu amcası için, sevdikleri için, diğer peygamberler, Hazreti İbrahim Allah'ın haliliydi, öyle değil mi? Eğer Allah'ın halili olmak, yani dostluktan da öte, bir başkasına yarar sağlayabilmeye bir çare olamıyorsa, ki Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim örneğini bize veriyor, o zaman kişinin kendisi harekete geçmediği sürece başkasının eliyle, başkasının zorlamasıyla, dayatmasıyla bu tür bir sürecin yol almayacağını bilmek lazım. Ne kişi bazında ne de toplum planında. Ama Hazreti Yunus'un kavmi bundan vazgeçmişler ve imana yönelmişler. O yüzden Cenab-ı Hak فَلَوْلَا قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا اِلَّا قَوْمَ Yunus. Hani bir iman etse, imanları kendilerine sadece iman da değil, bir de imanları kendilerine yarar sağlasa, yani bu ne demek? Devamındaki zamanda imanlarına sadakat göstermişler, vefa göstermişler ve imanları kendilerine fayda da sağlamış. Şimdi Resulullah döneminde de böyle bazı kimseler var, tövbekar oluyorlar. Sahabiler onları bilahare anlatırken diyor ki tövbe etti ve ondan sonra iyi bir Müslüman oldu. Şimdi demek istiyor ki tevbeyle kalmadı, yani tevbe bir böyle akut gelişen bir hani vazgeçtimden ibaret, sonra eski haline dönerse o aldatıcı bir şey, kişinin kendisi kandırdığı bir şey. Ama özellikle vurguluyor, diyor ki tevbe etti ve e, iyi bir kul oldu, nasuh bir tevbeyi gerçekleştirdi, yani devamını getirdi. Cenab-ı Hak da öyle söylüyor. Yunus'un kavmi sadece azabın korkusuyla imana yönelmiş değil, âmenet fenefa'aha imanuha ve imanı da ona yarar sağlamış. İşte bu zannım o ki ameli salihlerdir.
Yani evet, فَمَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا Cenab-ı Hakk'ın dediği. Yani imana tevbe, tevbeden sonra iman, imandan sonra gelen salih amel, o imanın da tevbenin de pekiştirilmesi, gerçekleştirilmesi anlamına gelir. O yüzden Cenab-ı Hak e, Rabbinin bazı ayetleri geldiği gün de onu anlatırken يَوْمَ يَأْتِي بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ لَا يَنْفَعُ نَفْسًا اِيمَانُهَا, hiç kimseye imanı fayda vermez. Yani Allah'ın o büyük ayetleri ortaya çıktığında orada ne diyor? لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِنْ قَبْلُ اَوْ كَسَبَتْ فِي اِيمَانِهَا خَيْرًا. Öncesinde iman etmemiş yahut imanından hayır kazanmamış. Nedir o hayır kazanması? İmanında onu amele dönüştürmesi, onu hayatına aksettirebilmesi, ona uygun olarak yaşamaya başlaması. Bu imanın adeta kanıtı gibi, imanın adeta sonucu gibi. De demiyorum ki birebir eş, hani e, iman amel ilişkisinde biri olmadan diğeri yoktur misali, o kadar hani bir zahiri e, kafasıyla abartmıyorum ama aralarında öyle bir lojik ilişki var ki biri varsa mahsul veriyor, sonuç veriyor. Yani dolayısıyla e, kişinin imanı varsa ameli de beklenir. Ameli de olması o imanın sonucudur. Hiç ameli olmaksızın iman örnekleri istisnai bazı rivayetlerde geçse bile biz buradan yola çıkıp yani kişileri amel olmadan da imanı olabilirmiş gibi yaparak rahatlatamayız. Buna hakkımız yok. Çünkü Allah Azze ve Celle dönüp donup وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, iman edip salih amel işleyenler. Bu ikisini o kadar eş, o kadar birlikte, o kadar peş peşe veriyor ki o bakımdan bu ikisi arasında biri diğerini, diğerinin sonucu olacak şekilde. Biri varsa, yani A varsa o zaman B de ortaya çıkması beklenir düzeyde bir ilişki var. İşte o imanındaki hayır. O zamanla ortaya çıkan bir şey. Eğer o zamanla ortaya çıkmaz da geri dönerse kişinin vaziyeti bu sefer dönüp imanı da kaybolabilir. O yüzden أَحَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Fitne zamanına, iman sonrası gelecek sıkıntılara girdiğin zaman namaz da böyledir, oruç da böyledir, hac da böyledir, cihat da böyledir. Kişi bunlarla hep sınanır. Ya bunların hakkını vererek imanını pekiştirir, ilerler ya da bunlardan zoru görünce vazgeçer, döner, imanını da kaybedebilir. Bundan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız.